Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen ve ay burcu aslan olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine bakalım evrenden acil olarak duyman gereken mesajlar ne? Hemen şöyle bir kartlarımızı karalım, keselim ve Aslan burcu için Büyük Arkana Sihirbaz, aman aman aman, Büyük Arkana Yıldız kartı. Çok sihirli hayatında başlangıçların aşamasındasın, önündesin sevgili aslanlar. Kapalı dediğin kapılar önümüzdeki günlerde açılacak gibi gözüküyor. Çok istediğin, yüreğinden geçen bir duan ve dileğin sanki hatta belki de mucizevi bir şekilde gerçekleşecek gibi gözüküyor sevgili aslanlar. Özellikle bu birçoğunuz için iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olabilir. Ama genel itibariyle hayatta oldum ben, güvendeyim, işte param da var, işim de var. Hani bu anlamdaki hedeflerinle ilgili, e, örnek veriyorum para konusuyla ilgili yaşadığın kısmetsizliklerle ilgili çok sihirli bir dönüşüm ve yepyeni bir başlangıç var gibi gözüküyor. Dediğim gibi kapalı kapılar, kasalar açılacak gibi gözüküyor sevgili aslanlar. Hemen gelelim şuna arkadaşlar. Buradan beş tane alalım. Şöyle. Oo, bir dakika, kaç tane aldım? Ha, tamam, beş tane almışım. En alttakinden başlayalım bakalım. Aslan burcu için. Burada inatla savunduğun bir şey var ve o şeyden taviz vermiyorsun sanki sevgili aslan burçları. Kas katısın. Diyorsun hayır arkadaş, bu böyle olacak. Ben bunu böyle biliyorum. Bu böyle yapılır. Bu benim. Ya da buna karışamazsın. Böyle bir katı bir şekilde tabiri caizse, yani burada aslında ay kararlı bir şekilde kamerayı sarstım yine. Böyle bir e, canla başla sanki savunduğun bir şey var ve asla sanki böyle bir geri adım atmıyorsun bu şeyden. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Şu tılsım onlusuna bir kart seçeceğim. Hani burada aslanlığını konuşturuyorsun sanki.
Büyük Arkana Ay kartı. Burada ne var biliyor musun? Yani sanki hayatındaki istikrarsız bir takım ilişkiler, hayatındaki ama her anlamda insan ilişkileri, iş ilişkileri, e, zam yapacağım deyip ertesi gün vazgeçen patron, e, ailede sürekli gelgitleri olan şımarık bir kardeş, yani bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Ya da işte partnerin, partner adayın. Bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde bu artık diyeceksin ben bu dalgalardan yoruldum, bu gelgitlerden ya da karşındaki kişinin ne istediğinden, istediğini bilmemesinden, affedersiniz kaypaklığından yoruldum diyorsun arkadaşlar. Ve diyorsun ki bir dakika arkadaş ya diyorsun. Ben buradan yetti bu artık gelgitler, yetti bu artık ne olduğu belli olmayan şeyler. Buradaki tavrım nettir ve budur ve bunu ortaya koyuyorsun. Kararlı bir şekilde ortaya koyuyorsun. Biraz böyle bir konuyla ilgili kas katı olacağın, adeta taş kesileceğin, gram taviz vermek istemeyeceğin bir kararlı bir duruş ve bir mücadelen olacak gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Çok kararlısın. İkinci sıraya bakalım. Altı sayısı çok önemli ve hemen şöyle söyleyeyim. Bak bir şey senin tutkularını o kadar çok harekete geçiriyor ki sevgili aslanlar. Ben bunu yaşamalıyım arkadaş diyorsun ve bunun peşinden gidiyorsun korkusuz bir şekilde. Çünkü bütün ruhunla, tabiri caizse benliğinle istiyorsun, gönül gözünle bakıyorsun. O şey her neyse arkadaşlar. Ya bu tabii ki insan ilişkileriyle ilgili olabilir, partner, partner adayı, arkadaşlı, kardeş de olabilir. Ya da genel itibariyle istediğin, gerçek anlamda çok istediğin bir şey. Ama kararlısın ya diyorsun. Ben şunu elde edeceğim. Ben burada muvaffak olacağım, başarıya ulaşacağım diyorsun. Değnek Kraliçesi kartıyla beraber. Çok büyük ateş enerjileri var arkadaşlar. Ve gözün orada. Gözün başarıda bak. Ve sen bunu elde ediyorsun önümüzdeki günlerde. Bu tutkuyla istediğin, bütün ruhunun derinliklerinde istediğin şey her neyse onu elde edecek gibisin önümüzdeki günlerde. Şu aşıklara bir kart alacağım. Tılsım yedilisi. Artık diyorsun ki beklemek son buldu. Tamam mı? Kararlıyım. Bunu elde edeceğim ve elde ettim bile. Veni vidi vici. Böyle bir enerjidesin arkadaşlar.
Çünkü burada çok büyük bir ateş var ve bu ateşin iç, iç, içinden hiçbir şey kavrulmadan kurtulamaz. Böyle bir enerji. O çok istediğin, gönlünün çok istediği şeye ulaşıyorsun önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Çok büyük bir başarı var bak. Zaten değnek kraliçesi git ve onu aldır. İstediğini elde eder. Oturuşa bakar mısınız? Böyle bir şey. Kendinden eminsin. Evet. Üçüncü sıraya bakalım. Ateşten hiçbir şey kurtulamaz deyince şimdi ateş kartı geldi arkadaşlar. Ama nasıl bir ateş tabii ki. Önemli olan içeriği. Buradaki ateş çok güzel bir ateş. Ee, çevrenizi yakıcı, yıkıcı belki ama sizi böyle tahta oturucu bir yakı, yakı, e, ateş, öyle söyleyebilirim. Tabii insanlara zarar vereceksiniz anlamında değil. Tılsım Kraliçesi. Şöyle bakalım. Tılsım dokuzlusu. Tılsım sekizlisi. Vallahi arkadaşlar buradaki ateş de güzel bir ateş. Hani ateş parçası deriz ya, öyle bir enerji. Yani özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili e, çok koşuşturmacalı, çok telaşlı, çok yükümlülüklerin olduğu, her yer her yerde, ay bu işleri nasıl yetiştireceğim, ay başarabilecek miyim? Belki de evet, işin içinde belki de işte rekabetin olduğu, kurtlar sofrasının olduğu, evet böyle bir enerji ama sen bu ateşi alıyorsun kendine, e, adeta küllerinden doğmuş gibi bir anka kuşun ateşi gibi düşün. Kendine kesinlikle o ateş zarar vermez. Aksine hayat verir. İş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili arkadaşlar çok ateşlisin, çok tutkulusun, çok kararlısın, azimlisin, gözüne bir şeyleri kestirmişsin ve sen onu elde ediyorsun. Bak üç tane tılsım kartımız: çalışmak, çaba sarf etmek, tek, özgür, bağımsız ve güçlü ve sonunda yine kendine yeten o bağımsız ve tek kişi olmak. Yani aslında özet olarak baktığımız zaman neyse o hedefin, o hedefini başaracağın bir süreç olacak gibi, her şeyi yerli yerine oturtacağın, ateşi söndüreceğin, olumsuz anlamdaki ormanı yakan ateşi söndüreceğin, olaya hakim olacağın bir süreç olacak sevgili e, aslan burçları. Hemen ne yapalım? Şu e, tılsım dokuzlusuna bir kart alalım. sekiz ve dokuz sayıları özellikle önemli arkadaşlar. Şöyle. Bakar mısın? dokuz sayısı, dokuz ve on dokuz sayılarımız çok önemli. Arkadaşlar bir güneşe eriyorsun sen.
Özgür, bağımsız, ayakları üzerinde duran, başarmış, halletmiş, e, ortalığı yatıştırmış, olaya gayet hakim, maddi durumla ilgili bir arayışın varsa bunu elde etmiş, borçlarını belki ödemiş, bak bu orman yangını borçların dahi olabilir, bunları ödemiş, rahatlamış, refaha ulaşmış bir enerjiye doğru ilerleyeceksin. Özellikle maddi açıdan ya da kariyer açısından kendini güçlü hissettiğin bir enerji içerisinde olacaksın sevgili aslan burçları. Çok iyi. Kolay da değil ama söyleyeyim bak. Burada bir çalı yangını anlamında e, çevirmişler arkadaşlar ve telaş kelimesiyle birlikte. Bak burada bir orman yangını var. Kangurular koşuşturuyor. Ama sen son derece kararlısın. Bu yangını söndüreceksin, halledeceksin. İşte borçlar mı bu? Borçlarını ödeyebilmek gibi düşünebilirsin bunu. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Kılıç dörtlüsü, tılsım yaveri, tılsım ikilisi. Şu tılsım yaverine bir kart alacağım arkadaşlar. Kupa ikilisi. İki sayısı önemli. Şimdi kılıç dörtlüsünü alacağım. Şimdi burada biri var, sen misin? Karşıdaki kişi mi bilmiyorum, ona bakıyorum. Suskun. Bir şeyler söylemek istiyor ama suskun sanki. Tamam, bu kişi arkadaşlar, biri sana bir şey söylemek istiyor. Ve aslında bunlar da senin gönlünün duymasını istediği şeyler. Tamam mı? Bekliyorsun ama hiçbir şey söylemiyor. Kış uykusunda e, biraz daha düşüneyim diyor. Biraz daha ikilemlerim var diyor. Hatta bu karşılıklı dahi olabilir. Örnek veriyorum. Partnerim vardır, küssünüzdür. Aslında iki kişi de birbirleriyle barışmak istiyordur. Gerçek duygularını söylemek istiyordur. Ama iki kişi de susuyordur. Aynı bunun gibi bir enerji arkadaşlar. Her halükarda önümüzdeki günlerde senin gönlünün çok yoğun bir şekilde gerçekten istediği, gerçekten ihtiyaç duyduğu çok önemli bir konuşma gerçekleşecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Bu bir ilişkinin başlangıcı olabilir. Tekrardan bir ilişkinin başlangıcı olabilir. Barışmakla ilgili olabilir. Ee, ama genel itibariyle dediğim gibi gönlünün, ruhunun çok fazlasıyla istediği bir konuyla ilgili o beklediğin, istediğin e, konuşma yapılacak gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Ve burada o çok istediğin şeyle ilgili şanslar ya da ikinci şanslar doğabilir gibi gözüküyor. Hemen şu mahkemeye bir kart alacağım.
Tılsım Şövalyesi. Bak bunun gelmesi belki de biraz gecikmiş olabilir. Çok çok yavaş ilerliyor olabilir ama eninde sonunda yapılacak olan önümüzdeki günlerde çok önemli bir konuşma var. Biri sana doğru geliyor gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi bu konuşma karşılıklı yoldan da ilerleyebilir. Her halükarda burada önemli olan arkadaşlar ikilemlerden çıkılıp zor da olsa yüreğimizden geçen şeylerin konuşulduğu ve açıkçası bunun sonucuna ulaşmak istediğimiz şeye ulaşabildiğimiz bir süreç olacak gibi. Gerçekler açığa çıkıyor. Son sıraya bakalım. Güzel. Kılıç Kralı, Kılıç Üçlüsü. Büyük Arkana İmparator bak. Şimdi arkadaşlar burada senin kalbini, canını acıtmış bir şey var. Çıkış yolunu bulmakta zorlanıyorsun, ne yapacağım diyorsun, kafayı çalıştırıyorsun ama bir yandan o yaşadığın işte ne bileyim hayal kırıklıkları vesaire de bir yandan da gündemde yani, anlatabildim mi? Böyle bir enerji gibi arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili biri sana burada bir çıkış yoluyla ilgili bir akıl verecek gibi gözüküyor. Tamam mı? Otorite sahibi biri olabilir. Bu kişi o konuya çok hakim biri olabilir. Senden daha tecrübeli olan biri olabilir ya da sen o konuya çok duygusal bakarken e, senden daha biraz daha objektif ve mantıklı bakabilen biri olabilir. Ve seni o konu hakkında ya uyaracak ya sana destek olacak gibi. Ve bu gelecek olan destek ya da uyarı, e, akıl arkadaşlar senin o kılıç üçlüsü enerjisinden çıkıp bir güneş ve ışık enerjisine ulaşmanı sağlayacak gibi. Kılıç üçlüsüne bir kart alalım. Kupa dörtlüsü. Bak burada ne var biliyor musun? Dört sayısı önemli arkadaşlar. Burada sen bu gerçeği birazcık görmekte zorsun, motivasyonsuzsun. Ben burada açıkçası bu sıranın daha çok sana bir tavsiye niteliğinde olduğunu düşünüyorum. Bak diyor, sen takılı kalmışsın, heveslerin de kaçmış, bir konuyla ilgili çıkış yolunu bulamayacağını düşünüyorsun. Ondan bir şey olmaz diyorsun. Kendini biraz karanlığa hapsetmişsin diyor. Halbuki etrafında sana gerçekten bu konuyla ilgili akıl verip, destek verip seni ışığa kavuşturabilecek insanlar var diyor. Ve bunlar seni güneş enerjisine ve ışık enerjisine ulaştırabilir diyor. Ön yargılı yaklaşmamanı sanki tavsiye ediyor sevgili aslanlar. Biraz daha açık fikirli ol. Belki yardım istemekten korkma. Çok umutsuz olma. Çünkü bu kişi ya da kişiler, her kimse otorite konumunda özellikle sana bir şekilde o doğru yolu gösterecek diyor. Sana çıkış yolunu, anahtarı verecekler diyor sevgili aslan burçları. Sadece dediğim gibi biraz aslan burcunda şey vardır ya hani zaman zaman Kendi bir düşündüğünün en doğrusu olduğuna inanır. Bu ben yapamadıysam kimse yapamaz gözüyle bakar ya. İşte bu öyle değil diyor. Bu kişiler ya da kişi sana katkı sağlayabilir, seni ışığa ulaştırabilir. O yüzden açık ol, bunu geri çevirme diyor sevgili aslanlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.